Öyle olmadı. Dur dur. Dur dur. Tamam. Şimdi burayı bir daha. Gerçi reklam olacak ama sen bileceksin.
Pandemiden dolayı zaten herkes krizde ve ya hiç kimse bir şey ödeyemiyor. Her şey uçmuş yani fiyatlar bayağı her şeyde pahalanmış, tamam mı? Bundan dolayı öğrenci çok sıkıntı çekiyor. Otobüs ücreti olsun veya herhangi bir işte bir küçük bir şey bile artık çok göze büyümüş. Gözümüze çok büyümüş. Biz bundan dolayı çok sıkıntı çekiyoruz. Tüm öğrenci milleti olarak da artık buramıza kadar geldi. Lütfen biraz daha devletin bunlarda inisiyatif kullanması lazım. Yani bizim öğrenci milleti olarak bunlara artık gına geldi. Yani saçlarımız beyazladı. Bizim bir yıl içinde hani öğrenci milleti gerçekten şu an çok zor durumda. Lütfen devletin bu konuda biraz daha anlayışlı olmasını e, gerekli kişilerde arz ediyoruz. Sınav ücretini biraz daha indirselerdi. Hani biz bek- bizim beklediğimiz sınav ücretinin biraz daha düşmesi lazımken sınavı daha da arttırdılar. Hani öğrenciye daha çok yükleniyorlar. Keşke biraz daha öğrenciyi düşünseler. Hani öğrenci sonuçta çalışamıyoruz. Çalışsak derslerden geri kalacağız. Ondan dolayı şu an zaten pandemiden dolayı ailemiz, babamız veya abilerimiz de çalışamıyor. Keşke bu duruma biraz el atsalar, hani indirime gitseler veya otobüs ücretlerine biraz indirim yapsalar. Kitapların fiyatı zaten uç, uçmuş yani. Hiç kimse bir kitap bile alamıyoruz. Hani düşünün. Alırken çok ikilemde kalıyoruz. Hangi hangisini alsak, iyisini almaya çalışıyoruz. İyisi gittikçe kaliteli ve pahalı olmuş. Artık hani öğrenci milletine nasıl ders çalışma konusunda her şey pahalı olmuş. Her şey para olmuş. Dershaneye gidiyorsun para. Ne kadar artmış fiyatlar dershanelerde mesela. Buna devletin bir çözüm bulması lazım hani. D Y K kursları açıyorlar, bir açıyorlar, bir kapatıyorlar. Şu an bizim gittiğimiz kütüphaneler mesela var. Onlar kapalı ama özel özel öğretim kurslarının hepsi açık. Keşke devlet bunu eşitleyebilse ve öğrenciler eşit seviyeye gelebilseler.
E, doğrusu ben bu sınav ücretlerinin e, neden nasıl arttığını anlayamıyorum bir türlü. Yani ben de iki bin on sekiz yılında sınava girdim. O zaman elli liraydı. Bu son üç yılda sürekli sınav ücretleri arttı. Hani bu sınav ücretleri neye göre belirleniyor? Ya da bu sınav artışları, yani bu sınav ücretleri neye, hangi kriterlere göre belirleniyor? Bu sınav ücretleri neden artıyor? Doğrusu biz merak ediyoruz. Hani normalde bizim beklentimiz her sene sınava giren öğrenci sayısı arttığından dolayı yani bizim beklentimiz sınav ücretlerinin düşmesiydi. Ama e, her sene sınava giren öğrenci sayısının artmasına rağmen sınav ücretleri artıyor. Yani doğrusu bu bizi kuşkulandırıyor. Yani en azından bu kriterler nelerdir? Hani bu sınav ücretleri hangi kriterlere göre belirleniyor?
En azından aydınlat, yani halkın aydınlatılması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. En azından kamuoyuna yani insanları e, tatmin edecek bir açıklama yapılması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. E, ayrıca e, öğrencilerin tek harcaması bu sınav ücreti değil. Sadece sınav ücreti vermiyorlar. Sınava hazırlanırken e, gerek dershane olsun, gerek kitaplar olsun birçok kalemde harcamalar yapıyorlar. Üstüne bir de bu sınavlar, bu sınav ücretleri, bu e, yüksek sınav ücretleri e, kanaatimce öğrencilere çok büyük yük, çok büyük sıkıntı oluyor. Yani zaten e, koronadan dolayı e, zaten kötü olan ekonomik durumumuz, ülkemizin ekonomik durumu, durumu daha da sekteye uğramış durumda. Yani sanırım bu e, bazı öğrenciler için çok büyük sıkıntı oluyor. Yani ben hükümetimizden çok ciddi bir e, düzenleme gelmesini bekliyorum. Yoksa bu böyle olmaz yani. Bazı öğrenciler çok büyük sıkıntılar çekebilirler.
E, tabii e, yeni son zamanlarda ya da son yılda e, K B S S e, ve D G S sınavlarına bayağı bir zam geldi, fark ettiyseniz. E, bunun bunun için ben de bir e, dördüncü sınıf olarak e, bir hemşirelik okuyan öğrencisi olarak e, sıkıntı çekeceğim. Çünkü e, bayağı bayağı zam geldi. Yani bir öğrenci için e, zor durumda bırakılıyoruz. E, bunun için yani bence böyle bir şey yapılmamalı diye düşünüyorum. Öğrenciye göre, maliyetin durumuna göre mesela bazıları vermeyebilir. Onlara başka bir şey ya da başka bir işlem yapılabilir ya da başka bir indirim yapılabilir. Herkese böyle bir şey uygulanmamalı bence.
Ee, öncelikle ben bir lise son sınıf öğrencisiyim. Bu sınav ücretleri ben ve arkadaşlarım son zamanlarda gördüğümüze göre sınav ücretleri her sene artıyor. Bir kesim için sıkıntı yaratıyor. E, sınav ücretlerinin artışı neye göre belirleniyor? Bu bundan şikayetçiyiz.